Zorlama.
Hadi kaldır şu suyu. Suyu tut. Tut suyu.
Buyurun içelim.
Hadi tut suyu aşkım. Hadi aşkım. Tut. Ha. Hadi. Gelin kaldırıyoruz. Hadi.
Tut böyle yapacağız.
Hadi
Duracağız
Hayır böyle
gelin.
kızım.
yapacağız. Çin çin yapacağız.
Çat yapacağız.
Kaldır sen de kaldır.
Çin çin yapacağız.
Çin çin yapacağız sadece.
Hadi sen de kaldır. Çin çin yapacağız.
Hadi kızım.
Hadi.
Kaldır.
Hoppa.
Hoppa.
Ege amcana da Ege amcan da yapamadı.
Tamam. Ege amcanla da yap hadi.
Hadi kaldır Ege amcanla da.
Oh.
Yok Kerem, kara sevdam, hangisi daha iyi? Nerede gerçek, nerede yalan, bilen söylesin. Yalan diyen yalan olsun, yüzü gülmesin.
Evet.
Sevdam yerin yalan olsun, keçebilmesin.
Tamam mısın?
Aç, ham meyveyi kopardılar dalından, Kubat'tan.
Çayın altını yakayım da güzel bir bardak çay içelim.
Nasıl yapıyor bunu ben bilmiyorum ya. Konuşuyor bir yerine ama Eray biliyor.
Çakmağı versene.
Ne?
Tam olmadı oğlum ya, bir dakika ya.
Konuşması var lan da.
Mikrofon şu mu bunun?
Yo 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 yo. Oraya gel. Sese gel, ortaya tıkla.
Hı? Yok çayın altını yakıp hemen geleceğim kızım.
Bak orada ses var.
Tamam biliyorum oğlum.
Bir bardak çay içelim.
Ortaya basacağım.
Ortaya tıkla. Ortaya bas bir kere.
Tamam.
Söyle konuş.
Koştum.
Ha tamam yazdı yarayı.
Koştum.
<laughs> Tamam dedim, tamam yazdı kadar.
Hani basılı tut. Basılı tutmana gerek yok.
Anlıyorum oğlum, bende de var akıllı televizyon. Benimkinde de var. Benimkinde mikrofon işareti var. Kubat ham meyveyi kopardılar dalından.
Çin çin. Aa.
Ses bu mu lan?
He.
Fazla açma.
Fazla açma da çocuk.
Çocuk, çocuktan sıkıntı
Çocuk.
Ham meyveyi kopardılar dalından.
yok da ben. Bende sıkıntı yok.
Beni ayırdılar
Şey var. Yalıtımlı bu. Ondan.
dünya.
Yok ışık açıkmış için kapattım.
Ha. Şeye gitmiyor. Ses gitmez çok kablo.
Yok biliyorum geçen içtiğinizde
Yalıtım sistem.
O duvardan gitmez zaten, normaldir.
fark ettim.
Tam duvardan gitmez de bunlarda da yalıtım sistemi var.
Yok geçen içtiğinizde fark ettim zaten kapıyı kapatınca ses kesildi.
Meyveyi kopardılar Dalından beni ayırdılar nazlı
Çayın altını yaktım.
Onu ortaya koy da neyse.
yarimden.
Abla sen de dene. Güzel oluyor.
Hı?
Çay.
Yok ben arada içerim zaten.
He?
Ben arada içerim zaten.
Eğer yarim tutmaz ise dalından, onun için
Dur. Bir tane buz kaldı. Al oraya koy. Tuz yine.
şey ya zaten buzlu ya.
Var burada ya.
Dur dolduracağımız zaman buzları tazele. Erir. Yarim tutmaz ise dalın,
Telefonlar.
onun içine kapanmıyor gözlerim. Öpücük bak öyle. Başkan bir öpücük. Öpücük, öpücük ver.
<laughs> Aa, Eray amca düştü.
Video zaten.
Oğlum. Eray amcanın bir öpücük atsana. Ege amcanın da öptü.
Aa.
Koklat bir de.
Ha kalktı kalktı.
Ha?
Oğlan kalktı kız.
Oğlan kalktı.
Hangi oğlan?
Senin oğlan. Benim oğlanım yok ya.
Ya koklan bir de.
Anne diyorum. Ben de dışarıdan geliyor zannediyorum.
Ay, ay no.
Oğlan geldi kız diyor. Lan ben de diyorum ne oluyor dışarıdan biri mi geldi amına koyayım.
Oğlan mı kalktı dedim.
Of, of. Ulan İlker abi var ya, yemin ediyorum. Hangi oğlan diyor ya. Oğlan, oğlan geldi gitti.
Kızımın, kızımın aşkıyla oğlumun aşkını unutmuşum. Kurban olurum. Evet, gel, gel var, gel, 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 gel. Şımarma gel. Gel.
Dur. Bekle sana bir şey getireyim dur.
Bugün, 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 bugün kardeşine diyor ki her gün şımarma diyor. Bak sus diyor. <laughs>
Demiyorum.
Arabada dedi.
Yo.
Demedin mi arabada?
Yo, hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum.
Nerede demiştin?
Öyle demedi mi? Ben mi yanlış hatırladım?
Ben duymadım. Sen de on se...
Sana söyledim ya arabada.
O işte. Şımarma.
Ama doğru, çocuk şeye alışkın değil ama. Siz genelde kız şey yapmıyorsunuz ya, uyurken açmıyorsunuz ya sesi. Ergün'e.
Yok bunlar arka odada, ben kapıyı kapatıp açıyorum, sıkıntı olmuyor yani.
Tam sessiz şey duymuyor ya sürekli gitmediği için şey değil, alışkın değil.
Gitmiyor, tutmuyor. Yok yanımızda otur biz içerken müzik açarız.
Bu değil.
Oğlan, oğlan burada olsun her şeyi müzikler.
Ergün'den bahsediyorum. <laughs>
Yiyebilin mi lan?
Bebeğimizi belliyor dümbük.
Durmuyor ha. Amcam kızıyor, habire onu yapıyor. Kızıyor, onu yapıyor.
Lan kardeş çok inat şerefsiz ya.
Şey diyor. Şşt, biz şey arıyoruz ya tapuyu. Dün, bugün tapu arıyoruz, siz buradasınız.
Ne tapusu?
Şey evin tapusu. Fotoğrafını çekeceğim. Şey diyor. Annem şeye çıktı, merdivene çıktı, dolabı baksın üstü. Anne düşer, annen düşer diyor. Anne diyor şeye, an şey anneme.
O annen düşer demeye getiriyor isim ne ya?
Ne bileyim anne diyor. Anne düşen diyor.
Tam kelimeleri bulam. Sen bul getir.
<laughs> Ya.
Ne oluyor? Ağlılık lan bu.
Biz de diyor. Biliyor musun yapıyoruz. Bu sporu yap, yeni ya, yapmıyoruz.
Az getir az. Erimesin.
Bu sporu yapıyoruz.
Parçaya da söyleyemedik. Allah az ekmeği.
Bildiğimiz parçalar da değil.
Abo. Etmedim ama incindim, kırıldım. Başıma atmaktan inan ki yoruldum.
Ha. Şşt. Bak hala telefonda durmuş ya Rabbi.
Ne telefonu lan?
Neye bakıyorsun orada?
Yok oğlum telefon.
Ha.
Aha telefon.
Şşt, bak sana bunu aldım. Bak şimdi. İzle.
Bak öğren.
Bak senin için.
Bak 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 ne yapacak bak şap etti.
Patlamadı.
Aha. Tut diye aldı. Meyve suyu almış.
Birazdan bir tane eli kapıdan çıkacak.
Aynen. Meyve suyu değil de. Mandalina.
Oğlum
Ben diyorum iki ismi de
Bir bak bakalım da.
Ege.
tehlike.
Evet. Ergün Deli.
Sar kolaya.
Ege. Eski yaramazlardan.
Kim?
Çocuğun iki ismi de tehlike.
Senin küçüklüğünde mi arsız? Hiç arsızlığını demedi.
Hiç normal normal yani halim normal.
Kim nasıl?
<laughs> Bir aramazlık kalmış ki.
Gedikli'ye gittik, daha elleri varken karpuzu yarıyor. Biz de diyor karpuzu baltayı alıp şey karpuzu yarıyor.
Satırla.
Ve buradan motordan düş, şeyden düştü, merdivenden.
Sebep?
Sonra burada şu komşu arabayla çarptı Ege'ye.
Ee,
Daha <laughs> dört beş yaşında yok. Daha küçüktüm, bir buçuk yaşında mı neydi? Ellerin yok, yanıktı.
yanıktı. Ben hatırlıyorum o zaman.
O zaman üç dört.
Şurada. Şurada.
Kardeş bu çocuğun elleri yandığında bir buçuk yaşında falandı.
üç dört.
Yeni yürüyordu.
Daha yeni yeni aynen.
Yeni tenger mengeri. Ya orada anamın da yengemin de şeyi sorumsuzluğu.
Sonrasında da sarılmak.
Bak ben bak bak. En büyük hata sarılmak. Sarılması. Yanık elin sarılması. O zamanın verdiği şey.
Kardeş yok. O hastane yanlış tedavi uygulayabilir olabilir geçtim.
Bu çocuk o acıyı hiç çekmemeliydi.
Ben dün gibi hatırlıyorum. Hala hatırlarım. Ben orada Ege ile limon oynuyorum.
Sen psikolojin bozulmuştu uzun yıllar, psikolojin bozuktu.
Tamam bak ben Ege ile limon oynuyorum. Ben günü hatırlıyorum.
E tamam o günü hatırlıyorum, gözünün önünde oluyor hepsi, psikolojin bozulmuş senin.
Bak ben limon oynuyorum abi.
Sen ateşten mateşten kaçmışsın, sudan kaçmışsın.
Tamam biliyor. Ya onlar hatırlamıyorum çok. Bak limon oynuyorum Ege ile ben. Ege küçük ya. Limon atıyorum. Günün sonunda yengem diyor ki yemek yiyecek gel diyor yüzünü yıka. Ben de mesela bu sertti ya ağlamazdı. Ben ağlardım her şeye.
Ha.
Yengem de diyor ki yüzünü yıka. Ege ağlama sesi geliyor. Bırak diyor Ege diyor senden güçlü diyor. Kamyona çarpmıştır diyor.
Kim?
Kalkar gelir diyor.
Kim?
Yenge. Tamam mı?
Benim annem mi?
He. Ben yüzümü yıkıyorum.
Nerede? Yukarıda.
Yok aşağıda.
Ha.
Tam merdiven çıkma yerinin altında şey var ya yüz yıkama yeri.
He.
El yıkama yeri.
Hatırlıyor musun o güne dair hiçbir şey pek?
Bak elimi yıkıyorum. Tam o sıra Aras koşturuyor oradan. Bak o Aras zaten Ege'yi çıkarttı ya.
Neydi adı?
Aras görmüş ocakta.
Tamam işte.
Özkan mıydı? Yok ne?
Ömür ömür Aras.
Ha Ömür.
Ha Ömür. Ömür Ege'ye koştururken ben kafamda oynuyor. O film sahnesinde olur ya abi. Şey görüp geçirirsin böyle yakınlaşır da geri gelir sana. Ege ağlıyor bu şekil. Elleri bu şekil ağlıyor. Ha bu şekil. Yani o saat
Çömelme, çömel ayağa kalkmaya çalışmışım o acıyla.
he ilk şey
Ben
Ellerin gitmiş önce. Ellerin yanınca ağlamaya başlamışsın. Sonra ayakların ocağın içine tutup kalkmaya çalışmışsın. O sırada kalkmaya çalışırken Aras seni görüyor. Ömür. Aras görüyor bunu. Bak bizimkiler de değil.
bak ben şu şekil he evet
Bak ağada bakan yok. Ömür görüyor. Aras adam görüyor. Koşuyor seni çıkarmaya.
evet bak ben dün gibi diyorum gözümü bir bağırmaya başladılar döndüm film şeridi gibi o gözüm lak hala hatırlıyorum elleri böyle ağlıyor. Beyaz tenli spaydı zaten saçları da vardı.
O adam nerede?
Ege'nin hala Ege'nin hala sandalı
Aradım da interneti çekmiyor. Yani belki sen orada daha beter olacaktın. Seni kurtaran Aras oldu.
sandalı senin şeyinde nenende ölen nenende Türkan nene evinde Ege'nin sandalı.
Ne, ne sandalı? Yok oğlum orası yıkıldı. Depremden dolayı hasar gördü, yıkıldı.
Ege'nin sandalı ondaydı.
Bak Ömür bu.
Biliyorum ben Ömür'ü.
Tam ne diyorum?
Oğlu bu da.
Ben tanıyorum biliyorum.
Ege'nin sandalı yandı ya.
Seni görsün hemen tanır. Ellerinden tanı çıkar.
Biz çok görüştük sen yok mu?
Görüştünüz mü?
Tuhaf.